Bugün uzun koşumu yaparken rahat rahat nedense böyle kendi kendime röportaj yapmak istedim. Biraz hayallerim, biraz hedeflerim, daha önce neler yaptım, neler yapmak istiyorum. Kafam hep onlarla dolu. Uzun yıllar kürek çektim. Kürek başladığımda abilerime sormuştum neden Almanlardan, İngilizlerden, işte kürekte iyi olan ülkelerden korkuyorsunuz diye. Onlar da bana gülüp hadi sen çalış da yaparsın dediler. Evet dedim, ne var yani çalışmaksa bu kadar basit. Yedikleri sadece domuz etiyle mi bizi geçiyorlar dedim. 2 sene sonra uluslararası yarışta birinci oldum. Bir sene sonra dünya beşincisi oldum. Dünya beşincisi olduğum zaman koştum. O zaman jetonlu kulübeler vardı İspanya'da. Babamı aradım. Baba dedim, dünya beşincisi oldum, dünya beşincisi oldum. Rahmetli babam dedi ki oğlum niye şampiyon olamadın? Bu bana çok koydu ve bir sürü şeyleri düşünmeme sebep oldu. Ertesi sene dünya üçüncüsü oldum. Maalesef dünya şampiyonu olamadım kürekte. O kadar üstüne daha uzun süreler kürek çekemedim ama kendimce başka başarılarda yol aldığıma, kat ettiğime inanıyorum. Ironman sporuna başladığımda bazıları desteklediler, bazıları dediler ki bu kadar büyük fizikle yapamazsın bu işi dediler. 30'un üstünde half Ironman, 5-6 tane Ironman, 4-5 tane de Extreme Triathlon bitirdim. Tabii bunlar çok zor şeyler değil aslında. Önemli olan insanın hayalleriyle yaşaması ve o hayallerine ne kadar yaklaştığı önemli. Benim de şimdi en büyük hayalim, 12 senedir kuruyorum bu hayali. Güney Kutbu'na kas gücümü kullanarak 1000 kilometreyi devirerek Antarktika kıtasında Güney Kutup noktasına ulaşmak. Bunu yapacağım. Acayip kafaya koydum. İnanılmaz motiveyim. Sponsorumu ya da sponsorlarımı bulduğum anda değil, gideceğim. Bir şekilde sponsorlar bana ulaşacaklar. Ben onlara ulaşacağım. 2024 Kasım ayında Antarktika'ya gidip 2 ay boyunca 1000 kilometre devirip orada bayrağımı yukarı kaldıracağım. Evet, bunu başardım diyeceğim.